Taha Güven'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Sevgi Çiçeği Millet Bahçesi'ndeyim. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Görmek isteyenleriniz olursa gelebilirsiniz. Mogan'ı geçince Haymana yolu üzerinde kalıyor burası arkadaşlar. Böyle lavanta çiçekleri falan var. Küçük evler falan var arkadaşlar. Onlar diğer tarafta. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Gelip gezip görmek isterseniz iyi bir yer. Banklar falan var. Oturacağınız kamelya falan da var. Salıncaklar falan var. Kum parkı var. Çok iyi bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar bu Sevgi Çiçeği Millet Bahçesi'nde akşam 7'den sonra fıskiyeler de çalışıyor. Hava çok sıcak olduğu için serinlemek isteyenler böyle altından geçebilir. Güzel bir yer arkadaşlar. Siz de gelip gezmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Arkadaşlar burası yürümek için de çok çok güzel bir yer. Gelip bol bol yürüyüş yapabilirsiniz. Arkadaşlar bilginiz olsun. Burada mescit ve lavabo da mevcut. Spor aletleri de var arkadaşlar. Gelip spor da yapabilirsiniz. Arkadaşlar çocukların eğlenebileceği kum parkı da mevcut. Bayağı büyük bir alanı var kum parkının. Arkadaşlar burada küçük evler de var. Bu alan çocuk köyü diye geçiyor. Çeşit çeşit evler var küçük. Çocuklar girip içinde oynayabiliyor. Sen baba kapının içinden gir.
Baba balkondan ben şeyler söylüyorum. Balkona.
Arkadaşlar böyle örnek evler var. İçi de böyle arkadaşlar, ben kolaylıkça girebiliyorum. Çok güzel içi. Burada da mavi bir ev var.
Ben balkondan bir şey söyleyeceğim dedim.
Araçlar için otopark da mevcut arkadaşlar. Buraya gelip eğlenebilirsiniz. Sabah 7'den akşam 11'e kadar açık. Giriş ücretsizdir arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.